Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Güzel bir geometri sorusu çözeceğiz bu videoda. Bir çember sorusu. Şekilde gördüğünüz çemberin içerisine 11 tane özdeş kare yerleştirilmiş. Her birisinin alanı bir birim kare olduğuna göre bu çemberin yarıçapı nedir diye soruluyor. Hemen çözümümüze geçelim. Arkadaşlar bu kareli olan şekilden fazla bir şey anlayamayabiliriz. Kafamız karışabilir. O halde bu karelerden kurtulalım ve şeklimizi buna dönüştürelim arkadaşlar. Bu şekilde olunca daha kolay olacak çözümümüz, hep birlikte göreceğiz. Şimdi her bir karenin alanı bir birim kare olduğuna göre demek ki kenar uzunlukları da 1'e 1 olacaktır. Dolayısıyla burası 1, burası 1, burası da 1. Demek ki şu görmüş olduğunuz kirişin uzunluğu 4 birim olacaktır. Üstteki görmüş olduğunuz kirişin uzunluğu da aynı şekilde 2 birim olacaktır arkadaşlar. Ve bir de bunların şöyle ortalarına denk gelecek şekilde başka bir doğru parçası çizilmiş şöyle yukarıdan aşağıya. Bu da arkadaşlar ne olacaktır? Bakın 4 birim olacaktır. Ve bunun da ben bunların ikisi birbirine paralel olduğu için şunlar arkadaşlar bunların birbirine dik olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim ve çemberin merkezinin de bu doğru parçası üzerinde olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi bu bilgiler ışığında, şekilde görmüş olduğunuz bilgiler ışığında sorumuzu çözelim. Ama öncelikle şu yazılanlardan bir kurtulalım ve soldaki arkadaşlar şekilden de bir kurtulalım ki işlemlerimize yer açılsın. Şimdi burası alttaki kirişin uzunluğu 4 birimdi. O halde tam ortadan bölüneceği için bu 2'ye 2 olacaktır. Üstteki de 1'e 1 olacaktır arkadaşlar. Şöyle bu çemberin merkezi de bu doğru parçası üzerinde olduğu için arkadaşlar şöyle diyelim mesela yaklaşık olarak burada olsun. O olsun mesela. Ve buradan kirişe olan uzaklığa da ben x diyeyim. Şurasına da A dersem ve H dersem. O'dan A'ya bir doğru parçası çizeyim arkadaşlar. Bakın ne elde edeceğim burada? Bir dik üçgen elde edeceğim. Bu ne olacaktır? O A uzunluğu R olacaktır. Bu dik üçgende ben Pisagor bağıntısı kullanabilirim. Uygulayalım şimdi. X kare artı 2'nin karesi eşittir R kare olacaktır. Düzenlersek arkadaşlar x kare artı 4 eşittir R kare olur. Bu birinci üçgenden elde ettiğim bağıntı diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir de burada ne var arkadaşlar? Şuraya mesela B diyelim.
Buraya da ne diyelim mesela? Buraya mesela H1 olsun. Burası da H2 olsun. Şimdi O'dan B'ye bir doğru parçası veya B'den O'ya bir doğru parçası çizersek arkadaşlar, burada ne olacaktır? Başka bir dik üçgen çıkacaktır karşımıza. Ve buradaki dik üçgende de ben Pisagor bağıntısı kullanabilirim. 5H2 1'di. Peki OH2 uzunluğu ne olacaktır? Bu uzunluk 4 birimdi arkadaşlar. Dolayısıyla OH2 de ne olacaktır? 4 eksi x. Peki OB uzunluğu, o da R olacak arkadaşlar. Bunu rahatlıkla görebiliriz. Şimdi Pisagor bağıntısı uygularsak yine 4 eksi x'in karesi artı burada 1 vardı. 1'in karesi eşittir yine r kare olacaktır. Bunu açalım isterseniz şöyle şurada. 4'ün karesi 16 eksi 2 çarpı 4 çarpı x'ten 8x gelir arkadaşlar. Artı x'in karesi gelecek. Artı 1'in karesi 1 gelecek. Eşittir r kare olur arkadaşlar. Birazcık daha düzenlersek şöyle x kare eksi 8x artı 16 artı 1 17 artı 17 eşittir r kare olacaktır. Tamam, güzel. Şimdi burada arkadaşlar r kare yerine değerini yazabiliriz. Veya işte birbirinden çıkartabiliriz bunları. Biz r kare yerine arkadaşlar değerini yazalım. X kare eksi 8x artı 17 eşittir. Şöyle şunun kafa karıştırmasın. R kare yerine değerini yazarsam şurada x kare artı 4. Şimdi burada x kareler ne yapacaktır? Birbirini götürecektir arkadaşlar. Dolayısıyla sadece eksi 8x olur. 17'yi karşı tarafa alırsam ne yapar arkadaşlar? 4 eksi 17'den eksi 13 elde ederiz. X'in buradan 13 bölü 8 olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Tamam. Şimdi geriye kaldı R'yi bulmak. Şimdi az önceki şu denklemde eğer ben x'in değerini yerine koyarsam sonuca ulaşmış olurum. R kare eşittir 4 artı x kareydi. Yani r kare eşittir 4 artı x'in karesi 13 bölü 8'in karesi eşittir 4 artı 169 bölü 64 yapar. Paydaları eşitlersek r kare eşittir 4 bölü 1'den 64 ile çarparsak arkadaşlar 256 yapar. Artı 169 bölü 64.
Buradan arkadaşlar 425 yanılmıyorsam 425 bölü 64 yapar. Arkadaşlar şöyle r kare eşittir. Ben 425'i 400'de 25 16 defa var. 425'te 17 oluyor. 17 çarpı 25 bölü 64 yaparım. Ve buradan R'yi rahatlıkla bulurum arkadaşlar. Karekök 25 buradan arkadaşlar 5 gelir. Kök 17 kök 17 olarak içeride kalır. Ve kök 64'te 8 olarak dışarıya çıkar. Ve böylece arkadaşlar R'yi bulmuş olurum arkadaşlar. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur. Faydalı bir video olmuştur. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.